Biz bu oğlanı tanımıyorduk da. Benim kızım orada iş yeri sahibi.
Demirci'de.
Demirci'de güzellik merkezi sahibi. 4-5 ay önce tanıdığını söyledi. Bu olaydan 5 gün önce eve geldi. Heyecanla babacığım ben istemeye gelecekler diye bu heyecanla geldi. Evlenmek istediklerini söyledi.
Bu kişi mi isteyecekti?
Ha, bu kişiydi.
Tamam.
Hatta kollarını dövmelerini falan da yaptırmışlar. Biz de anne baba olarak ne diyebiliriz kızım, hani sizin istediğiniz anlaşabiliyorsanız biz hayli hayli kabul ederiz diye.
Hayırlısı.
O şekilde konuştuk biz kızımıza. Yani mutlu mutlu geldiler, konuştular. Yarım saat kadar oğlan bizden de tanıştı. Komisermiş galiba, tek yıldızlı.
Komiser yardımcısı.
He. Sonra bıraktılar gittiler. 5 gün sonra bu olay olmuş.
Bu oluyor. Hı.
Bu onun ilk vukuatı değilmiş. Daha öncelerden de vukuatları varmış. Manisa'dan sürgün gelmiş bu demirciye.
Merkezde.
Merkezden başka vukuatları olmuş. En son benim kızımın başında patladı bu. Neyse cezasını almasını istiyorum. Hiçbir sıkıntısı yoktu.
Hani intihar problem.
İmkansız, imkansız. Hayata bağlı, canlı, borcu harcı yok. 2 tane dükkanı var, biri de Simav'da.
Hı.
Geliyor, gidiyor.
Maddi yönden de sıkıntı.
Yok, hiçbir sıkıntısı yok. Lütfen sizler de takip edin.
Takip edecek.
Benim kızım hakkı yenmez.
Gibi koydum.
Duvar örneğini almışlar. İkisinden de almışlar. İkisinden de almışlar. Buraya.
Yarın.